Gel, gel, gel kızım. Gel. Gölet 2010 yılında faaliyete geçti. Su olunca da hayvanlar, kediler, köpekler için yaşam alanı oldu. Öyle olunca güvercinler de geliyordu buraya. Ben onları Kasım ayında başlayıp Mayıs ayına kadar besliyorum. Haziran'da buğdaylar biçildiği zaman kendileri gidip kendi kendilerine besleniyorlar. Aramızda yıllardır geldikleri için tanıyorlar. Yani biliyorlar. Ben onları biliyorum. Evden gelirken bana gelirler. Aramızda güzel bir bağ var yani. Yıllarca beslediğim için bana çok alıştılar. Yakın buldukları için, ben beslediğim için bana geliyorlar. Onlar da besleniyor. Onların beslendiğini görünce biz de mutlu oluyoruz. Sabahleyin önce civarda 7-8 tane kedi var, onları besliyorum. Kuru mamayla, ciğerle falan. Onda gelip onda da onların beslemesini yapıyorum. Bunlara ben buğday alıyorum çarşıdan. Toptan alıp eve koyuyorum. Ondan sonra kış boyunca mısır, buğday, ayçiçeği bunlardan olan bir karışımla besliyorum her sabah. Omuzlarıma konuyorlar. Omuzuma falan konup elden yem istiyorlar. Birbirlerini kıskanıyorlar. İşte daha fazla besleneyim, besleneyim diye. Birileri geldiği zaman diğerleri de yani bir rekabet var aralarında. Beslenme rekabet. Daha çok nasıl beslenirim? O yüzden gelip elimden daha fazla beslenmeye çalışıyorlar. İlk kez gelenler tabii gördükleri zaman çok şaşırıyorlar. Bu da işte sürekli rutin olarak beslememden dolayı olan bir olay. Gel, gel, gel. Ay, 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 yine orada. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım.